Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Bir oyun kanalında pek de görmeyeceğiniz bir içerik aslında bu video. Biz farklıyız biliyorsunuz. YabguNizamPasha kanalı farklı. Hatta yineliyorum ve altını çizmek istiyorum. Belki yeni gelen arkadaşlar olacaktır. Bu videoyla bizi görecekler olacaktır. Normalde Total War temelli ama genel oyun olmak kaydıyla ağırlıklı olarak strateji oyunları ve tarih içerikleri üretiyordum. Artık kanal hani böyle biraz daha genel, editoryal bir oyun, teknoloji, oyun, trendler, eğlenceli içerikler konseptine doğru ilerliyor. Bunları açıklayacağım işte. Ama bu biraz daha aktüel bir konu ve artık siz siyasi mi dersiniz, duygusal mı dersiniz, ne dersiniz onu yorumlarınızda göreceğim. Neyse, çok uzatmadan arkadaşlar, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve bunun içerisinde Tacikistan da varmış. Aslında Tacik bölgesi çok bir anlam ifade etmiyor olabilir. Ama bu Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kırgızistan'ın Avrupa Birliği ile yakın dönemde yapmış oldukları görüşmeler doğrultusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bizim yaptığımız hamleleri hem bölge halkını hem Türkiye Cumhuriyeti halkını, Türkleri incitecek siyasi hamleleri gerçekten benim bünyemde büyük bir hayal kırıklığı oluşturdu. Türk Devletleri Teşkilatı'nın bu kadar ilerlediği, ortak ordudan muhabbet ediliyor, söz konusu ortak ordu, ortak tarih kitabı, ortak alfabe, bayağı yardırıp gidiyorduk yani. Tabii çok mu duygusal bakıyoruz bilmiyorum. Bölgeden arkadaşlarla da konuştuğumda da şunu öğrendim ama hani halkın çok da bildiği bir mevzu değil. İkincisi çok da umurumuzda olacağını da söyleyemem gibisinden geri dönüşler aldım. Niye? Çünkü bu bölgede yaşayan kardeşlerimizin ya bize nazaran farklı bakış açıları var gerçekten. Şöyle bir örnek vereyim. Eşim Bursalı. Hani ben Ankara'da yaşıyorum ama Kayseriliyim. Biz evlenirken bile aileler arasında minik kültürel farklılıklardan doğan hani böyle limonlikler oldu. Yani düşünün, hani atalar boşuna demiş davul bile dengi dengine diye. O yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Aramızda kilometreler var. Yüzlerce, binlerce kilometre var arkadaşlar. Hemfikir olmadığımız birçok konu olabilir. Hal ve hareketlerimizde, karşı karşıya geldiğimizde farklılıklarımız olabilir ama ben davada farklılık olmaması gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz bu devletler Birkaç on yıllık özgürlüklerini almış olan devletler ne yazık ki Sovyet mezalimine uğradılar. Ruslar bugün bile hala cephelerde öz evlatlarından ziyade komşu devletlerden ya da işte sağdan soldan devşirdiği askerleri kullanıyor. Ya burada bu arada şunu söylemiyorum. Ukrayna Savaşı'nda bir tarafım gibi algılanmasın. Yani gerek Kırım Savaşı'nı hatırlayın. Çok kısa bir süre sonra tekrar toparlanıyor Ruslar. Neden? Çünkü kaynaklar farklı şekilde kullanılıyor. Yani önce kendi tahıl stoklarını tüketecekken bu coğrafyalardaki tahılları tüketip burada kıtlığın olmasını sağlıyorlar diye sebep oluyorlar yani. Demek istediğimi anladınız mı? Haliyle bu coğrafyadaki arkadaşlar biraz geçim derdindeler. Realist olursak durum bu. Yani benim hatta direkt söyleyeyim. Konuştuğum arkadaşım şunu dedi. Ya açıkçası biz apolitiz. Evet, hiç uzatmaya <clears throat> falan demeye gerek yok. Biz apolitik duruyoruz. Nerede apolitiz? Bizim hayat mücadelemizi çok etkilemeyecekse, devletler arası mevzularsa, tamam devletler arası mevzular da sizi etkiliyor ama yani böyle direkt olarak cebimizi, karnımızı, yaşayış şeklimizi, müreffeh ortamı çok etkilemeyecekse çok sallamıyoruz diyor yani. Umurumuzda bile değil gibisinden bir geri dönüş aldım. Bilmiyorum. Belki konuştuğum birkaç kişi böyledir. Sizin de arkadaşlarınız vardır veya direkt tanıdıklarınız vardır. Hatta izleyicilerimin arasında belki Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Türkmenistan'dan arkadaşlar vardır ve onlar da yorum atsınlar. Ya halk olarak devletlerin yapmış olduğu bu hamleler destekleniyor mu, desteklenmiyor mu ben hala bir şey yapamadım yani. Zihnimde oturtamadım. Kazakistan'dan konuştum daha çok arkadaşlarla. Ve Kazakistan gene realist olursak bölgedeki en kalkınmış ve en büyük devlet yani. Müreffeh yaşam ortamı, altyapılar, işte şehirleşme vesaire bu konularda. Şimdi Kazakistan'dakiler böyle diyorsa öbür taraftakiler bir iki tık daha bu kadar apolitiktir diye düşünüyorum. Haliyle lütfen varsa çevrenizde bir sorun, siz de bir şey yapın, bir yorum atın. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı hamlenin burada işgalci durumuna düşme konusunu bizim mahallenin bebelerini tanıması falan yani çok şey değil mi ya? Ve ben böyle dediğimde ya çok duygusalsın diyor arkadaş mesela. Siz Türkiye Türkleri çok duygusalsınız diyor. Ben de diyorum ki gene aynı şeyi söyledi. Yani sen ne yapardın? Yani senin hayat şeklini etkilemiyor. Devletler arasında bir mevzular dönüyor ama hani abi biz altın çağa erişelim. İşte İslam Birliği olsun, Turan olsun, ballı börek. Yani iki bazlamayı böldüğünüzü düşünün. Burada Turan, burada İslam Birliği var. İkisi aynı anda olduğunu düşünsenize. Ballı börek gibi değil mi abi?
Ben bunlardan bahsediyorum. Arkadaşlar daha realist cevaplar verdiler yani. Gerçi buna realist diyemeyiz ya. Hani bence bu çok materyalist değil mi? Yani dünyevi yani. Biz niye yaşıyoruz abi? Hayallerimiz olduğu için yaşamıyor muyuz? Bizim hayalimiz ne işte? Bu birlik, dirlik. İsmail Gaspıralı sözde, dilde, işte, her şeyde birlik değil mi abi? Bir de şöyle bir mevzu da var. Hani Avrupa Birliği bir fon akıtacak buraya. Yani Türk devletlerine. 2 gün sonra devlet liderleri çıkıp ya biz vazgeçtik kararımızdan da diyebilirler. Yani o fon <laughs> alıp yani hamleleri yapıp inşaları yapıp biraz bilmiyorum o Orta Asya'daki yani Batı literatüründe Orta Asya diyorum ama Türkistan'daki arkadaşların bakış açısıyla da biraz mantıklı olabilir. Yani bayağı paralar akacak buraya. Hatta önümde var bazı şeyler. Bunları da okuyayım sizlere. Şimdi biraz da özet geçmiş olalım. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Türkmenistan BM Güvenlik Konseyi'nin 541 ve 550 sayılı kararlarını destekleyerek Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci güç olarak resmen tanıdı. Şimdi bunu X'in yapay zekası Grok'a soruyorlar. Grok tabii büyük bir koleksiyon var. Şöyle cevap veriyor. Evet, haber büyük olasılıkla doğru ki doğru. 3-4 Nisan 2025'te Semerkant'taki AB Orta Asya Zirvesi'nde BM Güvenlik Konseyi'nin işte bu maddeler destekleyen bir deklarasyon imzaladılar. Sonra başka ne var? Diğer maddelere bakalım. Şimdi bu olay ne? Yani bu anlaşmayla ne elde ediyor bölge? 2025 yatırım programıymış bu. 1.4 trilyon TL bütçeyle 14.238 projeyi kapsıyormuş. Ulaştırma, eğitim, sağlık, tarım ve deprem önlemleri gibi mevzular var. Enerji ve madencilik gibi alanlarda destekleniyormuş. Program 12. Kalkınma Planı'na uygun ekonomik ve sosyal gelişimi hedefliyormuş. Detaylar için resmi kaynaklara bakılabilir diye söylemiş. Şimdi yani yapay zeka da bu ara gerçekten iyi asistanlık yapıyor. Yani üzücü. Bir yandan üzücü, bir yandan halkın çok haberi yok bilgisi de biraz sevindirdi. Çünkü devletlerinin yaptığı hamleyi belki haberleri olsa da dediğim gibi az önce arkadaşlarımın vizyonu, bakış açıları o. Yani haberimiz yok. Ama çok da umurumuzda değil. Çünkü apolitik kalırdım ben bu mevzuda diyor. Hatta bir tanesi dedi ki yani bu olay Bir bakıma sizin de suçunuz diyor. Dedim hayırdır? Anladım aslında ne demek istediğini. Yani yıllardır çözülemeyen bir Kuzey Kıbrıs sorunu var değil mi? Ama biz devleti muazzamalarla muhatap oluyoruz abi. Karşımızda İngiltere var, Amerika var, Fransa, o öbür tarafı bak. Gene burada bir liste yapılmış. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 541 sayılı kararını lehte, yani bu madde lehinde onay verenler Çin, Fransa, Sovyetler, Birleşik Krallık, ABD, Demokratik Kongo, Guyana, Malta, Hollanda, Nikaragua, Polonya, İspanya, Zimbabwe. Karşı oy veren Pakistan, çekimser Ürdün. Tek bir kardeşimiz var şu an bu şeyde. Belki bu ülkelerin sayısı artar ama Pakistan. Bak şimdi 550. sayılıya bakıyoruz şimdi. Yine Çin, Fransa, Sovyetler Birliği, Birleşik Krallık, Malta, Hollanda, Nikaragua, Zimbabwe, Mısır, Hindistan, Peru, Ukrayna, Sovyet Ukraynası gibi. Yukarı volta demiş. Karşı oy Pakistan, çekimser ABD. Yani neyse, soru işaretleri. Diyor ki abi diyor çözememişsiniz diyor ya. Hatta şey diyor, niye yarıda durdunuz, Fethes bütün adayı alsaydınız gibi gibi böyle çeşitli. Bunlara tabii hepsine cevap verilir de. Bir bakıma bir Türkistan coğrafyasından bir arkadaş şunu diyor. Ya sizin hükümetleriniz bu operasyon yapıldıktan sonraki süreci iyi yönetememiş diyor. Bugünkü değil yani genel olarak eski, yeni, eskinin bir sonrası, yani işte bayağı Kıbrıs çıkarması sonrası bütün hükümetlere mesela diyor. Ya ben bu bakışı nerede gördüm biliyor musun? Suudlarda gördüm aynı zamanda. Ya şu Filistin olayı da yeter artık ya. Ortadaki sürekli savaş savaş savaş, ortalık karışıp duruyor. Yeter otur oturduğunuz yerde vizyonuyla Filistin, Gazze, Siyonist İsrail mevzusuna yeter artık bıktık savaşlardan deyip oradaki katliamları vesaireleri dillendireceğine yesinler de birbirlerini kurtulsunlar vizyonuyla bakan Araplar aklıma geldi yani. Bir fark yok. Arkadaş mesela en son Mısır'a giden bir arkadaşa sordum. Vallahi diyor savaşlardan bıkmışlar diyor. Kimsenin de umurunda değil gibi bir mevzu söyledi yani. Herkes işinde gücünde diyor yani. Varsa aranızda Arap, Türkçe bilen Mısırlı arkadaşlar yalanlayabilirler, bilmiyorum. Belki arkadaşın karşılaştıkları böyledir. Ama durum bu. Birebir benziyor mesela. İşinde gününde izliyor mesela Türkistan'daki arkadaşlar. İşte bu olayla bu Orta Doğu'daki tuzu kuru Araplar da ya yeter bıktık ya, biz işimize gücümüze bakıyoruz. Savaş savaş nereye kadar savaş? Görmezden gelme, olayın üstünü kapama gibi gibi. Neyse şu da var. Ben Türkiye'nin bu konudan habersiz olduğunu düşünmüyorum.
Biraz şeffaflık istiyor insan ama bazı şeylerde de çok şeffaf olunamıyor sanki ya. Yani şu bile dönmüş olabilir mi sizce? <laughs> Bizimkiler görüşüyorlar işte böyle böyle, tamam lan imzalayın, paralar gelsin, yatırımlar yapılsın, ondan sonra zaten gerekli açıklamaları yaparak kararlardan geri çekilirsiniz falan. Ne diyorsunuz? <laughs> Böyle bir şey olmuş olabilir yani. Kimler ne kararlarından döndü. Siyaset böyle abi. Devletlerinde dostları, kardeşlikleri, şunlar bunlar olmaz mevzusu var ya. Bak şimdi aklıma da şey geldi. Azerbaycan'ın İsrail'le olan yakınlığı. Yani. Ama en nihayetinde şunu söyleyebilirim. Kapatayım, biraz uzadı konu. Çok şey söylemek istiyorum. Duraksıyorum. Bu biraz sizi sıkıyor biliyorum izlerken. Ama en nihayetinde olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kardeşlik. Bunu bu arada fitne olarak söylemiyorum. Ben hayal kırıklığımı dile getirdim. Fikirlerimi şöyle bir dillendirdim. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Ben halklar arasında bir sıkıntı olmamasını gerektiğini düşünüyorum. Umarım az önce söylediğim gibidir. Yani bizimkiler bir arkada bir kapalı kapılar ardında görüşüp abi basın imzayı, 2 gün sonra tekrar cayarsınız. Ama şu yatırımlar yapılsın, ülkeler kalkınsın muhabbeti. <clears throat> Bazen de ricat yaparsın. Taktiksel ricat yaparsın yani. Taktiksel olarak geri çekilirsin. Bu senin kötü duruma düştüğünü gösterir ama sonra sonucunda sen kazanırsın. Öyle bir şey de olabilir yani. Neyse şunu söyleyeceğim. Bizler kardeşliği ete kemiğe büründürmememiz gerekiyor. Yeniden dünyaya gelsem Türk ve Müslüman olarak gelmek isterdim. Bunda hiç bir şey yok. Milletimi de çok seviyorum. İnsanlığa yaptığı hizmet, gariban gurabanın yanında durması genel olarak yani. Bunları çoğu yayınlarımda, videolarımda anlattım yani. Osmanlı'nın işte Balkanlardaki istimalet politikası, fethettiği bölgelerdeki halklara karşı yaklaşımları, hem Türk örf adeti hem İslam'ın vermiş olduğu inanılmaz katkı. Bence kardeşlik tanımı kesinlikle ve kesinlikle aynı dava üzerine omuz omuza yürüyenlere denir. Yani kardeşlik budur. Kardeşlik etle kemikle aynı anne babadan doğmayla olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz anne baba ölüyor, bir anda mal mülke düşüyor. Kardeşler birbirini kesiyor. Bazı STK'lar var. Benim gidip muhatap olduğum, bizzat kurulumunda yer aldığım, baktığım, gözlem yaptığım. Hatta yurt dışlarına gittik, neler yapıyor bu arkadaşlar diye orada da gördük. Yerel partnerlerin hamlelerini, onların canhıraş bölgede kalkınma sağlaması vesaire. Türkiye'den gelen yardımlarla neler yapıldığını falan da gördüm. Kardeşliği orada görüyorsunuz yani. Sanki İşte gidiyorsun mesela bir STK. Yani adamla sanki ben, bak şu an tüylerim <laughs> diken diken oldu. Sanki ben adamla yani akrabayı geçtim, sanki aynı annenin babanın evladıymışım gibi bir anda frekansını tutuyor. Niye? Çünkü senin vizyonun, senin işte o bakış açın, dünyaya bakış açın, düşünce yapın adamla birebir oturuyor ya. Hem fikir olmadığım vardır konular ya. Bir parmağın kardeş nasıl söyleyeyim? Aynı işte bayağı organik olarak aynı anne babadan olan çocukların tipleri farklı oluyor. İkizi olsa bile parmak izleri şey oluyor falan. İlla bir farklılık oluyor. Ya onu demiyorum ben. Genel itibariyle yıllardır tanışıyormuşum gibi muhabbet ediyorum. Güveniyorum. O bağ kuruluyor. Bir anda kuruluyor. Ya tabi bu dediğimi bazılarınız anlamayabilir. Biraz içinde olmak da lazım yani. Biraz içinde de olmak lazım. Ortamlarda olmak lazım. Girmek lazım. Ya umarım kendimi ifade edebilmişimdir. Ben yineliyorum, bir hayal kırıklığı yaşadım ama bu hayal kırıklığını da biraz düşünerek şöyle bir etraflıca geri çekilip bir lahavle çekip düşündüğümde biraz daha rahatladım. Hatta şu an bu videoyu çektiğim için de konuştukça rahatlıyorum. Sizlerin yorumlarınızı merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Hayırdır kardeş diyor musunuz? Hak veriyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Beğenilerinizi, işte yorumlarınızı, paylaşımlarınızı eksik etmeyin. Böyle aktüel konulara değinmemi istiyorsanız, böyle sohbet ortamı oluşturmamı istiyorsanız lütfen bunu da belirtin. Fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu da tarihe geçsin. Çünkü bu geçmişte ne olacak biliyor musunuz? Hani kazı yapıldığında bir şeyler buluyorlar ya, o dönemle ait işte sallıyorum tabletler işte. Hem yılını tespit ediyorsun hem o dönemde yazılmış işte günlüklere bakıyorsun. Bu da bunun gibi tarihe düşsün. Yani şu kararların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının üzerindeki psikolojik etki nedir diye dijital arşivlere bakıldığında benim videoma belki denk gelecekler. Ve o zaman diyecekler ki ya bak böyle bir adam var. Türkiye'deki statüsü şu, konumu bu, eğitimi bu. Böyle bir hayal kırıklığı dile getirmiş. Demek ki şu etki olmuş falan gibisinden belki ilerleyen dönemlerde bizlerin böyle artık toz toprak olduğumuz kabirde inşallah azap çekmeyiz. Kabirde mahşer gününü beklerken yüzyıllar sonra <laughs> belki bunları konuşacaklar yani. Tarih kitaplarında, daha doğrusu tabletlerinde mi, dokunmatik işte bu gözlüklerde ders işlenirken herkes kendi evinde yatağında. Evet, görüşmek üzere. Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.